Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bisiklet süreceğiz. Hemen size bisikletimi göstereyim. Arkadaşlar çok güzel bir bisiklet bu. Sizin gözünüzün önünde süreceğim şimdi. Biz şu an
Sonra bak hala
ben video çekiyorum.
ne?
Video. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Polis gelebilir ha. Hızlı.
Gelirse ne olacak ki, artık bize sokağa çıkma yasağı bitti.
Aa, sokağa çıkma yasağı var.
Evet, bitti. Bize artık hep sokağa çıkabiliyoruz.
Hayır ama ailemle çıkabilir. Yok. Ha, görürsün. Oğlum buralarda çok güzelmiş ha.
Evet arkadaşlar.
Beni de göstersene be.
Şekil şukul hareketlerle.
Beni de bir göstersene.
Ne?
Şu an ne yapıyorsun? YouTube'a mı koyuyorsun? Oh tamam, YouTube'da izlerim ben bunu. Like at. Tamam ama televizyonda like atılmıyor biliyor musun? Oturma açmam lazım ama bilmiyorum. Telefondan atarım ben, tamam. Tamam izlerim ama. Oha düşüyordum. Beni göster bir.
Dur. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bisiklet sürmüştüm. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bu arada konuştuğum kişi şu anda Deniz. Göstereyim sizlere. Bir dakika. Şimdi göstereyim.
Merhaba.
Evet.
Bana bir like atın, yorum atın.
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.